Merhaba sevgili boğalar. Evet, bu ay, bu hafta neler yapıyoruz? Evet, bakalım bu hafta gezegenlerimiz bize neler söylüyor. on yedi Ekim ve yirmi Ekim arası yaşanan olaylar. Ne yaşıyoruz, neler yapıyoruz, neler yapacağız, neler yapmayacağız. Bütün bunlar gündemde olacak. Ama bu yüzden e, sevgili boğaların dikkat etmesi gereken konuların başında. Şimdi sizin yönetici gezegeniniz Venüs. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Venüs nedir? Işıltılı bir gezegendir. Güzelliktir, zerafettir, duygusallıktır, sanattır, artistliktir, estetiktir. Peki bu nerede? Altıncı evinizde. Altıncı ev nedir? Çalışma ve sağlık eviniz. Orada neler yapıyor bu Venüs? Merkür'le birlikte. Minik minik böyle gezme, yemekler, atıştırmayı çok seviyorsunuz boğalar. Yani böyle aklınıza ne gelirse, hani derler ya, şu ağzını biraz boş görsem. İşte böyle ağızlarında devamlı bir atıştırma modları. Güneşle birlikte aynı zamanda çalışma evleri, burada çok güçlü bir pro, böyle ortak çalışmalar içindeler. Günlük çalışmaları çok iyi. İş yaptığı insanlara sonsuz bir güvenle yaklaşıyorlar. Güzel iletişim kuruyorlar. Bu da sevgili e, boğaların en sevdiği şeylerden biri. Sabır. Evet, sabırlı olmak onlar için çok önemli. Ama maalesef sevgili boğalar, on ikinci eviniz dediğimiz e, Koç'ta geçmiş haftalarda bir dolunay yaşadığınız için zaman zaman istikrarsız ve sabırsız davrandınız. Bazı öfkeleriniz ve patlamalarınız oldu. Bazılarına da içinizde biriktirdiğiniz duyguları alıp döktünüz. Hani vardır ya, gel kardeşim seninle uzun süredir konuşmuyorduk ama bu konuları senin anlaman, anlatman lazım. Bazı konularda hatalarım var. İş konusunda istediğimi yapmıyorsun. Yaptığın işlerden bir sürü problemler çıkıyor. Ya da yaptığın işlerin detayına takılmadığın için canımı sıkıyorsun. İşte böyle konuları evet dolunaydan sonra yavaş yavaş çevrenizde paylaşmaya başladınız. Bu güzel miydi, iyi miydi, hoş muydu? İyiydi, güzeldi, hoştu ama zaman zaman da sıkıntılar yarattı tabii ki. Ve bu arada tabii ki Plüton'dan çok güzel destek alıyorsunuz. Yabancı ülkeler, yabancı gittiğiniz yerler çok çok önemli. Oralarda alacağınız yüksek enerjiler. Hatta bazılarınız durmadan seminerler, eventsler, bir yerlere takıldı. Ülkeler arası konuşmalar yaptı. Telefon ve iletişim konusunda devamlı bir hareket halindeydi. Ve onun dışında sevgili boğalar, Mars para evinizde. Paralar geldi gitti, geldi gitti. Böyle anlaşmalı bazı ödemeler yaptınız. Çevrenizde sevdiğiniz insanların ihtiyaçları karşısında paralar, ödemeler elinizden çıktı. Geldi gitti paralar. Ama sonuç olarak da sizin artı hanenize yazıldığı için çok da önemli değil. Ama dostlarınızla konuştuğunuz telefon konuşmaları ve iletişim birazcık arttı. Artmaya da devam edecek. Peki sevgili boğalar, bakalım gezegenlerimizin durumlarına.
Şimdi Merkür Venüs'ün Terazi burcunda olması güzel Güneş'le birlikte. Fakat yapmanız gereken tek şey, tepe evinizde bir Satürn retrosu var hala. Eskiden eski projeler vardır. Bir türlü hayata geçmeyen projeler. Sizin sabrınızdan geçen, sizi denetleyen, sabırlı bir şekilde o konular üzerinde eğilmenizi isteyen projeler. Evet, bu projeler sevgili arkadaşlar, sevgili boğalar yavaş yavaş gündeme gelecek ama siz yine siz olun, sabırlı olun. Enerjinizi biraz daha tetikte tutun. Çünkü Güneş artık pazardan sonra Akrep Burcu'na geçiyor ve sevgili boğaların karşıt evine geçmeye hazırlanıyor. Bu haftayı biraz daha dingin, biraz daha ortak çalışmalar, gündelik hayatınızdaki o esnemeli işler, mantık ve duygu arasında gidip gelmeler, bazı insanların dertlerini dinlemeler, onlara yardım etmekler, bütün bunlar güzel bir şekilde ilerliyor. Artı Mars'la Merkür Venüs arasında üçgende güzel bir diyalog olduğu için parasal konularda çevrenin birleşimiyle, çevresel yardımlarla önemli bir hale getireceksiniz. Şimdi bakıyoruz sevgili boğalar, pazartesi günü ve salı günü ayımız yengeçteymiş. Yengeçte olması İletişim evinizde. Duygusal konuşmalara çok açıksınız. Bazı insanlarla dertleşmek istiyorsunuz. Telefonla elinizdeki dert dinleme mekanizması olmuş. O cihaz sürekli başkalarının derdini dinlemek için açılıyor ve siz çok da güzel akıl veriyorsunuz. Çarşamba ve perşembe biraz daha ailevi konular, gücünüzün üstünde biraz performans sağlamanız gereken konular, hatta liderliğinizi ortaya koyacak son sözü söyleyeceğiniz konular geliyor. Ve cuma, cumartesi ve pazar biraz daha hareketlisiniz, biraz daha eğlencelisiniz ama takıntılı konular, özellikle sosyal ilişkilerinizde kafanıza taktığınız konular, kalbi boşsa bazılarının aşkla ilgili konularda gündemde olacak diyoruz ve sevgili boğalarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.